Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Knight Online'da yine oyunda gezerken can sıkıntısına bir şey yapmak istedim. Ve dedim ki bir G B'lik gem alacağım ama tek tip bir gem alacağım dedim. Ve benim her zaman için umutlu olduğum tek bir gem var arkadaşlar. O da Blue Gem. Tam bir G B'ye yetmiş bir tane gem yaptı. yetmiş birde de durdum. Neden durdum? Şuraya bir yüz iki yüz K daha koyup bir tane daha alabilirdim ama e, memleketimin plakası diyerekten yetmiş birde durdum. Bakalım inşallah uğurlu gelir. Böyle de bir totem yaptık. Şimdi gidelim bu gemleri yavaş yavaş kırmaya bir başlayalım arkadaşlar. bir G B'lik Blue Gem'den ne alacağız ne almayacağız bunu hep beraber göreceğiz. Yani bu aralar bu tarz içerikler çıkartıyoruz biliyorsunuz ama e, pazarda çok fazla vakit geçiremediğim için bu tarz içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Yani hoşuma da gidiyor. Benim sevdiğim içerikler bunlar. Bakalım şöyle yetmiş birimizin bir tanesini bir kırarak başlayalım hemen arkadaşlar. Haydi bismillah. Raptor aldık. Güzel. Araya böyle şöyle üçünden beşinden bir unique takı alırsak efsane olur. Yani şu anda iki tane E alsak hemen hemen gelecek olan busları da hesaba kataraktan zararımızı çıkartacağımızı düşünüyorum. yetmiş bir tane Blue Gem'den bakalım alabileceğiz mi? Umarım alırız. Hadi bakalım. Başladık şöyle ağır ağır. Üçünü kırdık. Dördüncüyü gönderdik. Yani bayağı bir şey alacağımızı biliyoruz. Ama inşallah unique item takı falan da alırsak e, zararı çıkartamasak bile en azından takı aldık diyeceğiz arkadaşlar. bir G B'lik Blue Gem'den takı atıyormuş diyebileceğiz. Hadi bakalım. Yani daha öncesinde Blue Gem'den bayağı bir kar ettim ben arkadaşlar. Şimdi de yine aynı şekilde kar edeceğimi ümit ederekten içime öyle bir his geldi. Normalde bak ulan Chaos Ball falan aldı adama. Normalde yine böyle bu tarz Virinon falan deneyecektim ama nedense içimden gelmedi. Gem kırmayı daha çok uygun gördüm şu anda. Hadi gönderdim. Yine shell aldık. Şöyle bir on tanesini falan hızlı hızlı kıracağım. Başlıyorum. bir. Şart. İş görmez. Kaç tane olduğunu da saymadım bu arada. Ama bak sürekli böyle shell verirsen olmaz, anlaşamayız. Blue Gem hiç bus atmadın ama. Kaç tane kırdım ben arka arkaya şu anda? Herhalde onuncuyu bitirdik. Belki bir, bir tık fazla kırmış olabiliriz. Adam geldi C H D aldı, gördün mü? Aha ikinci C H D'sini aldı. Vay arkadaş. Aha E'sini. Oha! Lan adam bana ne kase attı?
Yuh ama ya. Arka arkaya üç tane unique item aldı adam. Ben de burada Graham'larla uğraşıyorum. Shell atıyor. Graham atıyor. Shell atmaya devam ediyor. Hayret, buz geldi sonunda. Yani Blue Gem'den kaç tane kırdık biz? kırk beş tane kaldı. yetmiş bir. Şu an onu hiç hesaplayamam. Matematiğim o kadar yetmedi. Lan dedim en azından bus alırız. üç tane de bir bus alsak en azından bir nebze de olsun kurtarırız falan dedim ama yok. Şu an shell'le gidiyoruz vallahi. Full shell attı. Ah. Bize attığına bak. D S. Para etmiyor ya. Atar. Ama tamam. En azından unique aldık. Arkadaşlar Blue Gem'den unique aldık en azından. Sonuncuyu kırıyorum ve üzerimi boşaltıp geliyorum. Yine shell. Üzerimizi boşalttık ve şu an yetmiş bir gem'in kırk beşini kırdık herhalde ya. Yok, otuz beşini mi kırdık? Aynen, otuz beş tanesini kırdık. Sadece altı emini çıkarttık. O da busla. Ve şu an shell'lerden devam ediyoruz. Bir bus daha. Güzel. En azından idare eder. Aha, E aldık. Güzel. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş, sakin sakin E'mizi aldık. Yani zararı şu anda çıkartamasak bile tak itemimizi aldık diyeceğiz ya. Gönül rahatlığıyla kırabiliriz artık son kalan yirmi üç gemi. Şuradan bir tane daha bir şey verirse ama çok tatlı olur. Tabii ki gönül istiyor yani. Çıksın da en azından zararımızı çıkartsın diye. Elixir atmış. Yani bu shell'lerden en az on tane deko atması lazım. Bu ne bu shell bolluğudur ya. Blue Gem bu kadar shell atmazdı. Bugün droplar hiç iç açıcı değil. Hiç iç açıcı değil. Kaldı on altı. Tamam, busların da nereye gideceği belli oldu zaten arkadaşlar. Raptor falan çıktı. Şart falan çıktı. Busları da oraya harcayacağız. Yani yine döndürebilirsek oradan döndüreceğiz. Kaldı son on bir. Lan keşke Virinom falan deneseydim. Bak adamlar Kaos Bal aldı. Kaos Virinom aldı. Gab aldı. Çok kötü. Kaldı sekiz tane. Dip sıçar. Galiba biz de dip dipledik galiba biz de arkadaşlar. Hadi lan. Şart verdi. Gitmeyeceğim altı tane gem için. Şu dip skarı atayım. iki tane shell'den vazgeçeyim.
Tekrardan hadi oğlum. Bak son altı tane gem. Yapman lazım ama bak. Vermen lazım artık. Bir E E daha ver ya. Vermiyor. İnatla vermem diyor. Basacağız o zaman biz bu E'yi arkadaşlar. Başka şansımız yok yani. Başka çaremiz yok. Bu E E upgrade olacak. Shell attı. Tabi öncesinde shell'leri kırdıracağım. Son bir kurşunumuz kaldı. Bakalım hedefi bulacak mı? Hadi oğlum. Allah belanı vermiyor. Tamam, bir tane E E, dört tane buz, ikişer tane de şart ve raptor aldık. Şunları N P C'ye satarız. Geri kalan shell'leri kırdırırız. Ben bir shell'leri kırdırayım. Evet arkadaşlar, iki inventory shell'i kırdırdım ama hiçbir şey alamadık. Şu an kırk beş M E E'miz var. Şunlarla beraber şunun fiyatına bakmadım ya, bu ne kadarmış? Jurait. Bu ne diye yazılıyor? Jurat diye yazılıyor. Jurat diye yazılır, D S diye okunur. üç dokuz yüz kırk. Bu ne kadarmış? üçe. Yani elli elli beş M arkadaşlar. Burada kırk beş M gibi bir zararımız var şu anda. E E'yi basacağız. Başka çaremiz yok. Öncelikle şunlar için bir ezik kağıt alacağım arkadaşlar. Yanına birkaç buz falan daha ekleyip E E'yi artı altı yapmaya çalışacağız. Anca o şekilde kurtarırız. E'nin artı altısı ne kadarmış bakalım bir. yüz yirmi üçe. Yani artı altı yaparsak bir nebze olsun kâra geçiyoruz. Onun için hemen şöyle anvil'e doğru bir yol alalım. Evet, geldik yine anvil'in başına ve ezik buslarımızla önce bunları bir artı ikiye gönderelim. Ondan sonra tabii şunun için beste alacağız. Ama öncelikle şunlardan kaç tanesi artı üç olacak onu bir görmemiz lazım. D S'yi basacağımı zannetmiyorum. Duruma göre. Şimdi kırmızı iken basmam. Sararması lazım. Çünkü bunda zaten yakıyor. Şansımı artırmam gerekiyor. Güzel. Gayet iyi. Yani bu ezik busla yanmaması çok çok iyi arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bir tane bes alalım. Ben şuradaki arkadaştan alıyorum ya. Bu adam gerçekten olması gereken fiyat neyse onu koyuyor. Diğerleri yok efendim üç M'e buz koymalar, doksan milyona ezik buz koymalar falan saçma sapan iş yapıyorlar. Şimdi şunu da bir hemen basalım besimizle.
Bunu da artı üç yapalım mı ya? Hızlı hızlı basacaktım ama neyse, artı üç taktiğiyle gidelim bu sefer. Şimdi Raptor'umuzu artı dörde yakıyoruz. Hmm. O zaman E'yi atacağım. Yaktık madem Raptor artı dörde. E E'yi atmam gerekiyor. Güzel. E artı dört. Sarartın oğlum. Sarartmanız lazım. E E'yi artı altı yapayım yeter. Yani o eğer altı altı olursa bayağı bir işimizi görür. Yandı. Artı beşe gider mi şu anda? Bence gider ya. Hadi bakalım. İnşallah yanmaz. Ya da bilemedim. Yanarsa ben bunların hepsini takı takı göndereyim. Neyse ya. Bunu basacağım. Hadi bir sarartın bakalım. Nedense E E ve H B'yi basarken böyle bir ister istemez heyecanlanıyoruz. Güzel. Artı beş tamamdır. Raptor'u artı dörde gönderelim. Yandı. Şuradan bus alacağız. üç tane alayım. üç tane iyidir. Şimdi artı dört ve artı beş. Şunu artı beşe göndereceğim. Geçti. Hmm. Hadi bakalım. Şarda artı altı olursa atar mıyım bilmiyorum. Tamam. Bilerek kırmızıda attım ki şardı. E E biraz daha şansımız artsın. Şu an sararırsa direkt göndereceğim arkadaşlar E E'yi. Artı altı yapmamız lazım bunu. Bir tane daha sarı gelir mi üstüne? Gelmedi. Bekleyeceğiz. Acele yok. Güzel. Artı altı E'miz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi öncelikle buyuna bir bakacağım bunun. Buyu ne kadarmış? Artı altı. yüz on M. Hmm. yüz on M. Şunu koysak, bunu koysak yüz on beş M yapar. yüz on yedi M yapar. üç M gibi bir zararımız var arkadaşlar. Çok önemli mi? Tabii ki değil. Değil ama <laughs> yani pazara koyup satılabilir aslında artı altı E. Ama çok uzun süre elimde kalırsa ben onu artı yediye gönderirim diye de korkmuyor değilim. O yüzden buya atmak benim için şu an daha mantıklı gibi. Ben bunları buya atayım. Kafam rahat etsin. Şimdi yüz on M'i, gerçi yüz on M'i buya atacağız. Oradan bize gelecek olan para yüz yedi M. Şunu buya atsak zaten üç M bunun buyu. Çok önemli değil de. yüz yedi, yüz on M gelecek. yüz on iki M, sekiz M zarar etmiş olacağız.
Ne yapsak arkadaşlar? Kararsızım. En azından artı altıya bastık tabi. O da bir şey de bu harcadığımız para cepten gitmiş olacak bir nevi. Ben bunu biraz pazara koyacağım. Satılırsa tekrardan gelen parayla yine bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu yaptığımız para da zaten o bir G B'de geçenki videodan kalan e, I B, I I Raptor vardı artı altı biliyorsunuz. Ben I B'yi mi? Aynen I B'yi son bir I B kaldı. Diğerleri artı altı iken satıldı. Ona artı yedi bastım arkadaşlar. Videoyu almadım. Video dışında artı yedi yaptım. O şekilde zaten üzerimize bir G B para kalmıştı bizim. Biliyorsunuz takı falan çevirme muhabbetinden bir G B oradan gelmişti. O bir, bir G B ile yaptık şu anda bu yaptığımızı. Aslında bakacak olursak e, o bir G B'nin üzerine sadece kendi cebimizden yirmi M koymuş olduk. Yine ben bekleyeceğim biraz pazarda bunların satılmasını. Satılırsa tekrar gelen parayla yine bir şeyler yapacağız. Bu şekilde içeriği en azından e, daha fazla sayıda çıkartmaya devam edebiliriz arkadaşlar. Şu an zarar etmiyoruz. Yani geçen o takı kırdırmada bir G B zarar ettik ama oradan döndürdüğümüz bir G B ile sürekli içerik çıkartmaya devam ediyoruz şu anda. O yüzden ben bunu pazara koyayım, satılsın. Ondan sonraki videoya bir şeyler düşüneyim ben ne yapabiliriz diye. Bunlar satılınca da inşallah tekrardan farklı bir içerikle karşınızda olacağım. Yapmamı istediğiniz bir şey varsa da arkadaşlar yorumlarda belirtin ki hani sürekli aynı şeyi yapmayalım. Yani sizin söylediğiniz, sizin yapmamı istediğiniz şeyleri yapayım daha çok. O şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.